E, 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 süper, e, süper kahraman Tycoon oynuyoruz.
Merhaba.
İşte yeğenim. Hadi gel artık yerlerimize gidelim.
Tamam. Benimki yeşildi.
Evet.
Benim adım Hanzade. Merhaba.
Evet hadi gel. Koş, sen yerine git. Ben de hemen gideyim. Koş koş koş. Abone ve like yapmayı unutmayın.
Evet, abone yapmayı unutmayın.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha kendisi beş yaşında okumayı bilmiyor.
Evet.
Böyle konuşabilir. Hemen al. Al bunu. Roblox yine başladı. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Hemen al. İşte iyi. Oy, kılıç sesi geldi. Değil mi Hanzade? Değil mi? Oy, dokuz yüz T L çok fazla.
Hı hı.
iki bin beş yüz mü? iki bin bin beş yüz mü? iki bin beş yüz mü? Daha ucuz. Ben bunu alayım daha iyi. Hmm, hemen yapalım. Hoppala. Ne yapıyor? Ne yap ne yaptın Hanzade?
Para topluyorum.
Hmm, gel bunları alsana gel. Beni takip et.
Aa, evet.
Bunu al.
Doğru.
Burada bak, burada bir tane düğme var. Bunu al.
Aa, peki. Sen alamıyorsun. Çünkü bu benim.
Evet. Şimdi gel bakayım.
Niye alamadım?
Gel bakayım.
Ama hanımlarla gidiyorum.
Yanımda şu an Hanzade.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bakın ne yapacağım.
Ne yapacakmış bakalım benim yeğenim.
Hoppala. Şimdi buraya çıktım.
Ay.
Ve ters takla. Yeah, skutuy.
Oo. Hadi, ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi skutuy yapacağız. Yeah.
Skuter yapamazsın Hanzade.
Yeah, skutuy. Yeah.
Ben hemen örümcek adam şeyini açayım. He, aa, bu geldi. Kılıcımız geldi. Uy uy. Sen de, sen de bu kılıçtan almak ister misin?
Hı hı.
Gel hadi. Koş.
Hı?
Öyle değiliz. Bak buradayım. Arkadayım.
Burada mısın?
Arkadayım. Beni takip et. Beni takip et.
Evini gördüm.
Hemen gidelim. Hadi gel. Hemen paramı toplamam lazım. beş bin ama. Aa bak burada. beş bin mi? Yani almam lazım maalesef. Vurma bana Hanzade.
Arkadaş.
Hemen almam lazım. Koş. Aldım kaç. Oha. Gel Hanzade biraz gezelim, paramız biriksin. Gel.
Tamamdır.
Çok çok güçlü. Bunun, bunun arkadaş olsak arkadaş olabilir mi?
Bak şimdi.
Koş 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 koş.
Onunla arkadaş olabilir miyiz?
Bilmiyorum Hanzade.
Bence olamayız.
Evet.
Ee!
Gel hadi.
Herkes bizden korksun. Ee! Herkes bizden korksun. Şerefini yapıyorum. Ee! Evet arkadaşlar, şimdi bakın ne yapıyorum.
Tamam. Ne yapıyormuş? E, aa, öldürdün beni.
Aman yanlışlıkla oldu Necmi dayı.
Yüzüme bak.
Ufak bir yanlış anlama oldu galiba.
Yüzümü vücudumun içine koydun.
<laughs> Ben yere koyuyormuşum gerçekten. Ah. Hadi yere birlikte koyalım. Ah.
Koyamayız.
O zaman buradaki tabii arkadaşlar.
Aha. Anca da bak. Yeni bir şey açtım. Bak.
Ah.
Bak artık ben bir gerçek örümcek adamım.
Ah. Hop.
Sen bundan almak ister misin? Al bakalım.
Ya.
Şimdi ona al tıkla ve bir yere tıkla.
Ama nereye tıkla?
Böyle. Bir yere tıkla işte. Ben bu yere tıklayacağım ve bunun adamının evine gideceğim. Merhaba dostum. Aa, burada para varmış. Money money money. Money kaç T L geliyor? dokuz yüz yirmi. Güzel. Money. Money'den kaç geliyor? Oy. O. Bin.
Ben evime gitsem iyi olacak.
Önce tamam. Önce taşa tırmanalım, sonra money'e. Money kutusuna. Önce bu bey.
Evet arkadaşlar, şimdi atıyoruz.
Bu iki. Bu üç.
Evet arkadaşlar.
Hemen bunu alalım.
Buraya.
Bunu da alalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bunlardan alıyoruz. Al al al.
Hemen gidelim. Artık videonun sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar, videonun sonu. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Güle güle.
Güle güle.
Gel, gel Hanzade. Öptüm sizi.